Bir zamanlar Antik Çin'de üç gülen rahip olarak bilinen üç yaşlı rahip yaşıyordu. Bu rahipler her zaman birlikte seyahat eder ve gülmekten başka hiçbir şey yapmazlardı. Bir köye ya da kasabaya geldiklerinde meydana geçer, gülmeye başlarlardı. Onlar meydanda güldükçe köy halkı, yoldan geçenler, çalışanlar dayanamaz ve gülmeye başlardı. Küçük bir gülen topluluk oluşana kadar bu gülme eylemine devam ederlerdi ve sonunda kahkahalar tüm köye ya da kasabaya yayılırdı. Üç yaşlı rahip bir sonraki köye doğru yol alırdı. Kahkahaları bu rahiplerin tek duası ve öğretisiydi. Çünkü hiç kimseyle konuşmazlardı. Sadece gülerlerdi. Çin'in her yerinde seviliyor ve saygı duyuluyorlardı. İnsanlar neden daha önce böyle bir şey görmemişti? Pek çok keşiş, rahip ya da manevi öğretmen görmelerine rağmen kimse bu üç gülen rahibe benzemiyordu. Bu rahipler sanki hayatı gülmek için bir fırsat olarak görüyorlar ya da kozmik bir şakayı keşfetmiş gibi davranıyorlardı. Uzun yıllar boyunca seyahat ettiler ve güldüler. Her yere neşe, mutluluk yaydılar. Bir gün ülkenin kuzeyindeki bir köydeyken bu rahiplerden biri öldü. İnsanlar şok oldu ve koşarak geldiler. İşlerini, tarlalarını bıraktılar. Diğer iki keşişin bu dramatik olaya nasıl tepki vereceğini görmek istediler. Aslında onların ağlamalarını ve üzüldüklerini görmek istiyorlardı. Ama geriye kalan iki rahip normalde olandan daha çok gülmeye başladı. Hani katıla katıla gülme deyimimiz var ya, asla kendimizi durduramadığımız. İşte bu iki rahip böyle gülmeye devam etti. İnsanlar rahiplere yaklaştı ve dayanamayıp sordular. Neden yas tutmuyorsunuz? Rahipler cevap verdi. Dün onun köyündeydik ve aramızdan hangisinin önce öleceğine dair bir bahse girdik ve o kazandı. Bize bir de vasiyet bıraktı. Ölüleri yıkamak ve kıyafetlerini değiştirmek gibi gelenekleri uygulamamamızı istedi. Eski kıyafetleriyle gömülmek istediğini söyledi. Bu dünyanın hiçbir pisliği kahkahalarım arasından geçip bana ulaşamadı. Kıyafetlerim de, bedenim de, ruhum da tertemiz dedi. Rahibin bedeni kıyafetleriyle birlikte ateş yığınına yerleştirildi. Ateş yakıldığında ve kıyafetlerini yakmaya başladığında herkesi şaşırtan bir şey oldu. Aniden havai fişekler gibi yüzlerce renk patlayarak etrafa yayıldı. Cenazeyi izleyen kalabalık gözlerine inanamadı. Onlar da iki bilgenin kahkahasına katıldılar. Belki de bu dünyada olmamızın tek nedeni gülüp eğlenmektir ve asla neşe ve mutluluk yaşamayı bırakmamaktır. Bir dahaki sefere bir sorunla karşılaştığınızda aynaya bakın ve sadece gülün. Sorun ortadan kalkacaktır. Çünkü sizin sevinciniz sizi canlı kılan şeydir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.